Herkese merhaba. Bugün sizlerle dayanıklı tasarımı, geliştirilmiş dinamik hoparlörleri, bin sekiz yüz metrelik interkom menzili ve Türkçe arayüzüyle benzersiz bir sürüş deneyimi için tasarlanan Knmaster K N iki bin Bluetooth İnterkom setini inceliyor olacağız. K N iki bin cihazınızı cep telefonunuza bağlayarak telefonla konuşabilir, müzik dinleyebilir ve sesli olarak yol tarifi alabilirsiniz. Dünyada K N dört bin ile birlikte ilk ve tek Türkçe interkomdur. on yedi saat tam kullanım süresiyle güncel interkomlar arasında en uzun şarjı giden cihazdır. Tüm motosiklet kask modellerine uyumlu olmasının yanında evrensel bir interkom olma özelliği taşır. Müzik çalar kontrolü, F M radyo ve stereo müzik özellikleri mevcuttur. Geliştirilmiş dinamik hoparlör özelliğinin yanında geliştirilmiş gürültü azaltıcı özelliği vardır. Darbelere karşı dayanıklıdır. Bağımsız ses kontrolü, son numarayı arayabilme, kullanırken şarj edebilme ve şarj edilebilir batarya özellikleri mevcuttur. Ürün suya dayanıklıdır. Teknik özelliklerine göz attığımızda tam kullanım süresi on yedi saattir. Bataryası geliştirilmiş şarj edilebilir dokuz yüz miliamper saat lityum bataryadır. Şarj süresi üç saattir. Ürünün malzemesi yüksek kaliteli plastik, kauçuk, sünger ve metal alaşımıdır. Ürünün taban ölçüleri dokuz santime dört buçuk santim iken uzunluğu iki santimdir.
Bugün sizlerle Türkiye'nin en çok satan interkom markası olan Knmaster'ın K N iki bin modelini inceleyeceğiz. Ee, ilk olarak şunu belirtmek isterim. Sizlerin de bildiği üzere Knmaster bir Türk markasıdır ve bütün ürünleri Kaan Elektronik güvencesi altındadır. Şimdi sizlerle Knmaster K N iki bin modelimizi incelemeye başlayalım ve bunu kutu içeriğine göz atarak başlayalım. Ürünümüzü şu şekilde açalım. Kutumuzun içerisinden neler çıkıyor size sırayla bahsedeceğim. Bir adet kitapçığımız var. Bu kitapçık Türkçe, İngilizce kullanım kılavuzu ve aynı zamanda garanti belgesi. Dolayısıyla kaybetmemeniz gerekiyor ve bunu gerçekten okumanız gerekiyor. Sizler için Türkçe olarak hazırlanmış durumda. Onun haricinde e, tüm kask modellerine uyumlu olması açısından iki adet montaj aparatı çıkıyor. Bunlardan birisi klips şeklinde kaskınıza sıkıştırarak takıyorsunuz. Diğeri ise bantla montajı yapılabiliyor. Bunları kaska sabitledikten sonra cihaz üzerindeki kızaklardan zaten sök tak şeklinde gene kullanıma devam edilebiliyor. Bunlar kaskınızda sabit kalabilir. Onun yanı sıra klips aparatı için iki adet yedek vida ve bunlara uyumlu olarak bir tane alyan mevcut.
Şöyle kutumuzu yan tarafa alalım. Burada ise kulaklık mikrofon setimiz ve şarj kablomuz mevcut. Mikrofonlar da iki adet. Bir tane full face kasklar için kablolu mikrofon. Bir tane de çene açılır kasklar için teleskopik mikrofon. Bunu istediğiniz gibi istediğiniz forma sokabiliyorsunuz. O şekilde kalıyor. Bunu da şöyle koyalım. Kulaklıklarımız stereo, iki taraflı. Ve artık yeni serilerde dış tarafları bu şekilde sünger kaplı vaziyette geliyor. Ve eskilere nazaran ses seviyesi ve ses kalitesi oldukça daha yükseltildi, güncellendi. Bas sesler konusunda özellikle çok daha iyiler. Ve son olarak da micro U S B şarj kablomuz. Knmaster K N iki bin ve dört bin kullanıcısıysanız eğer zaten şarjla alakalı bir problem yaşamayacağınızı zaten biliyorsunuz. Fakat olası bir durumda kablonuzu almayı unuttunuz, yanınızda yok. Her yerde rahatlıkla ulaşabileceğiniz bir evrensel kablo ile şarj oluyor. Ve gelelim cihazımıza. K N iki bin, e, Türkiye'nin en çok satan interkom modeli şu anda. Evrensel yazılımı sayesinde bütün marka modellerle eşleşebiliyor. Gürültü engelleyicisi var. İki cihaz arası, e, kapsama mesafesi bin sekiz yüz metre. Oldukça yeterli bir, e, mesafe. Onun yanı sıra iki cep telefonu bağlayabilirsiniz. Şahsi ve şirket hattınız olmak üzere iki telefonunuz vardır. Her ikisini de bağlayabiliyorsunuz. Türkçe seslendirmesi mevcut. Yaptığınız her işlemi Türkçe olarak seslendiriyor. Dolayısıyla kullanımı çok daha kolaylaşmış oluyor. Otomatik bir cihaz. Otomatik cevaplama özelliği var. Tuşlarla çok fazla işiniz olmuyor dolayısıyla. Ee, ve full performansta on yedi saat gibi, e, oldukça iyi bir şarj ömrü, e, sunuyor size. E, kurulumu ile alakalı da kutu içeriğinde gösterdiğim gibi zaten kaskınız ne olursa olsun, e, montaj şekliyle ya da kulaklık setiyle her halükarda kaskınıza uyum sağlayacaktır. E, şu an herhangi bir kaskımız olmadığı için size masa üzerinde, e, ekipmanlarını birleştirip kullanımıyla alakalı birazcık bilgi vereceğim.
Kulaklığımızı takacağız. Ancak şurada aklıma gelmişken çok özel bir durum var. Onu belirteceğim. Kulaklığımız üç buçuk milimetre bir jack. Girişte aynı şekilde. Ee, cihazımız suya, toza ve darbelere dayanıklı olduğu için girişlerinde bu şekilde tıpa şeklinde kapakları var ve bunların içerisinde de contaları mevcut. Dolayısıyla buralara soketleri ya da jackları takarken, e, normalde olması gerektiğinden birazcık daha sert giriyor. Kulaklığı jackını yerine yerleştiriyoruz şu şekilde. Müşterilerimiz genelde şu şekliyle bırakıyor ve daha sonra bizi arıyorlar. Kulaklığımızın bir tanesi çalışmıyor, tek taraftan ses geliyor diye. Bunun sebebi şu. Şu an kulaklık sadece conta kısmına kadar oturdu. Şu şekilde sertçe bastırıyorsunuz. Çıt diye bir ses geliyor. Şu anda iki kulaklığımız da çalışır hale geldi. Cihazımızı power tuşuna basılı tutarak açıyoruz.
Merhaba.
Açıldığında sizi karşılıyor ve şarj durumunu söyler.
Batarya yüzde elli.
yüzde ellilik bir şarjı varmış şu anda. Ee, telefonla veya farklı bir interkomla eşleştirme durumunda yapmanız gereken çok basit. En öndeki kask tuşuna basılı tutarak cihazımızı eşleşme moduna alıyoruz.
Eşleşme aranıyor.
Size göstermek için şu şekilde kendi telefonumla eşleştireceğim şu an. Bluetooth listeme giriyorum. En aşağı çekiyorum ve çıkmış bile. K N iki bini seçiyoruz. K N iki bin ile eşleştirilsin mi? Tamam.
Eşleşme başarılı.
Eşleşme işlemimiz bu kadar. Oldukça basit.
Bağlandı.
Ee, ve bu işlem bir sefere mahsus yapıyoruz. Ee, ileriki kullanımlarımızda telefonumuzun Bluetooth açıkken interkomumuzu açtığımızda otomatikman eşleşeceklerdir. Ki K N iki bin eşleştiği zaman kulaklıklardan bağlandı diye size söylüyor. Şimdi ses seviyesiyle alakalı size şu şekilde rastgele bir müzik açacağım. Birazcık sesini dinleyelim. Şu an yaklaşık yüzde yetmişlik bir ses seviyesi açık. Ee, bahsettiğim gibi ses seviyesi oldukça yüksek. Ama buna eş orantılı olarak kalitesi de oldukça yeterli. Cihaz üzerinden de ses açıp kısabiliyorsunuz. Telefon üzerinden de ses açıp kısabiliyorsunuz. Nasıl rahatınıza gelecekse o şekilde kullanabilirsiniz. <clears throat> Ses açıp kısma işlemlerini artı ve eksiden yapıyoruz. Ancak şu şekilde birazcık aralıklı olarak basmak gerekiyor. Bunun sebebi de şu. Bu artı ve eksi tuşlarının çift basma kombinasyonları da mevcut. Mesela ne işe yarıyor bu çift basma kombinasyonları? Müzik çalarınız açıksa artıya çift bastığınızda ileri yönde şarkı değiştirir. Eksiye çift bastığınızda da geri yönde şarkı değiştirir. Dolayısıyla ses açıp kısarken çok aceleci davranmamanız gerekiyor. Power tuşuyla da müziğinizi durdurup tekrar başlatabiliyorsunuz. Evet, şimdi ise artı ve eksi tuşlarımızın diğer özelliklerinden bahsedeceğim size. Telefonumuzda veya interkomumuzda herhangi bir işlem yapmıyorken, görüşme yoksa, müzik yoksa veya navigasyonumuz açık değilse artı ve eksi tuşlarına çift basarak aradığımız son kişiyi arayabiliyor ve telefonumuzdaki sesli komutu açabiliyoruz. Bunların e, sıralaması şu şekilde. Eksiye çift bastığımda telefonumdaki sesli komutu aktif ediyor. Şu şekilde ekranımı tekrar kapatarak artıya çift basıyorum
Tekrar aranıyor.
ve tekrar aranıyor diyerek aramış olduğum son kişiyi tekrardan otomatik olarak arıyor. Evet arkadaşlar, şimdi sizlere K N iki bin ve K N dört bin interkomların birbirleriyle nasıl eşleştirildiğini göstereceğim. Oldukça basit bir işlem. Çok kısa sürecek. Bir adet K N iki bin ve bir adet K N dört binimiz var. Her ikisini de power tuşlarına basılı tutarak açıyorum.
Merhaba.
Açılmalarını bekliyorum.
Batarya yüzde elli bağlandı.
K N dört bin az önce telefonuma bağladığım için otomatikman bağlandı. Ee, şimdi şöyle bir durum söz konusu. İki cihazın da eşleşme modları birbirinden farklı. Dolayısıyla tek tek göstermem gerekecek. Bu nasıl oluyor? K N iki bini açtıktan sonra interkom tuşu yani kask tuşuna basılı tutarak eşleşme modunu alıyorum.
Eşleşme aranıyor.
K N dört binimi ise kaska ve artı tuşuna basılı tutarak eşleşme modunu alıyorum.
Bağlantı.
Önce telefonumdan kopardım. Aynı şekilde kask ve artıya tekrar basıyorum.
Eşleşme aranıyor.
Eşleşme moduna geçti. K N iki bin şu an telefon arıyor aslında. Eşleşme modunu tek tuştan yaptığı için ilk bastığınızda telefon arıyor. Ben şu an ona kask tuşuna bir kere daha basarak telefon değil interkom aradığımı söyleyeceğim. Basıyorum.
Aranıyor.
Hızlı bir şekilde bulacaktır.
Eşleşme başarılı.
Ve şu an iki bin ve dört bin ikisi birbiriyle eşleşti. Şu an sadece birbirlerini eşleşme listelerine eklediler. Herhangi bir ses alışverişi yapmıyorlar gözüktüğü gibi. Ses alışverişi yapmaları için iki cihazdan birinden hiç fark etmiyor. Konuşmak isteyen kendi cihazından bir sefer kask tuşuna basıp çekecek. Buradan sinyal sesi geldi. Işıklarımın her ikisi de eş zamanlı aynı şekilde yanıp söndüğünde ses alışverişi var demektir. Onu şu şekilde test edebiliriz. Şu an K N iki binin kulaklıklarından ses geliyor mesela. Aynı şekilde K N iki binden yapıyorum. Bu sefer de K N dört binin kulaklıklarından ses geliyor. Tekrar iki interkomdan birisinden fark etmiyor. Bir kişi kask tuşuna basarak konuşmayı bitirene kadar bu şekilde ses alışverişi her zaman olacaktır. Interkom esnasında ses e, açıp kısma işleminizi kontrol etmeniz gerekiyor. E, çünkü cihazın her uygulamadaki ses hafızası ayrıdır. Telefon görüşmesi, e, interkom ve müzikte. Atıyorum arkadaşınızla yolda giderken interkomda ses oldukça yeterliyken müziğe geçtiğinizde ses kısık geliyorsa bilin ki ses kısıkta kalmıştır. Sesinizi açarak kontrol edin. Peki iki adet K N iki binimiz var. Bunları birbirine nasıl bağlayacağız? Size onu göstereceğim. Oldukça basit bir işlem. Öncelikle iki cihazımızın da güç tuşuna basılı tutarak cihazları açıyoruz.
Merhaba.
Tamamen açılmalarını bekliyoruz.
Batarya yüzde elli.
Daha sonra eşleşme modunu aktif etmek için her ikisinden de kask tuşuna basılı tutuyoruz.
Eşleşme aranıyor.
Eşleşme aranıyor dedikten sonra cihazlarımızın her ikisi de şu an cep telefonu arama modunda. İkisinden birinden hiç fark etmiyor. Bir kere kask tuşuna tekrar basıp çekmemiz gerekiyor interkom araması için.
Aranıyor.
Birazcık bekliyoruz. Birbirlerini gördüler.
Eşleşme başarılı.
Ve eşleşme başarılı dedi fakat şu an ses alışverişi yok. Sadece birbirlerini e, listelerine eklediler. Daha sonra tekrar otomatik eşleşebilecek şekilde. E, konuşmak isteyen kişi kendi kaskından iki cihazdan birinden hiç fark etmiyor. Kask tuşuna bir sefer basıp çekmesi yeterli olacaktır. Karşı tarafa sinyal gittikten sonra ışıkların her ikisi de bu şekilde aynı anda yandığında ses alışverişi var demektir. Şu şekilde kontrolünü de yapalım.
Eşleşmemiz bu kadar basit. Peki K N iki binimizi farklı marka bir interkomla nasıl eşleştireceğiz? Ürünlerimiz kendi markaları içerisinde eşleştirilirken oldukça basit şekilde eşleştirildiği gibi evrensel modda da çok kolay şekilde eşleşebiliyor. Bunun üç farklı yolu var. Bunun değişiklik gösterme sebebi karşınızdaki cihazların sinyal gönderme şekillerinin farklı oluşudur. Ee, sırasıyla bu üç farklı seçeneği size göstereceğim. Bunlardan birincisi cihaz kapalı konumdayken açma tuşuna uzun basarak eşleşme modunu almak.
Merhaba. Eşleşme aranıyor.
Birincisi bu şekilde.
Batarya yüzde elli.
Şimdi eşleşme modunu sonlandırmak için cihazımı tekrar kapatıyorum.
Hoşça kal.
İkinci seçeneğimizi göstereceğim. Power tuşuna basılı tutarak cihazımı açıyorum.
Merhaba.
Açılmasını bekliyorum.
Batarya yüzde elli.
Tamamen açıldıktan sonra kask tuşuna basılı tutuyorum.
Eşleşme aranıyor.
Eşleşme moduna sokuyorum fakat tekrardan bir sefer daha kaska basarak interkom eşleşme moduna alıyorum.
Aranıyor.
Diğer seçeneğimiz bu. Ve üçüncü ve son olarak cihazımı tekrar kapatacağım
Hoşça kal.
ve tekrar açacağım.
Merhaba. Batarya yüzde elli.
Üçüncü ve son olarak da kask ve artı tuşuna basılı tutarak eşleşme modunu almak.
Eşleşme aranıyor.
Karşınızdaki cihazların marka model ayırmaksızın bu üç eşleşme modundan bir tanesiyle kesinlikle eşleşecektir. Şimdi sıkça sorulan birkaç sorumuz var. Bunlarla alakalı birkaç detay vermem gerekiyor. Nedir bunlar? Öncelikle cihazın suya karşı direnci. Şimdi cihazımızın iç tarafı komple e, suya karşı dayanıklı. Ancak e, dikkat etmemiz gereken iki noktası var. Bunlar neler? Bunlardan bir tanesi kulaklık girişi. Kulaklığınız takılı değilse tıpasının kapalı olması gerekiyor. Genellikle zaten kulaklık takılı olduğu için kulaklık da contalı. Dolayısıyla tam takıldığı koşullarda su geçirmiyor. Burası haricinde bir de şarj girişinin kapalı olması lazım. Bunun da şu şekilde tıpası var.
Bunun kapalı olmasına özen gösterin ve tamamen kapalı olduğundan emin olun. Bu iki yer kapalıyken zaten cihazınız hiçbir şekilde su almayacaktır. Montajıyla alakalı ise e, interkom kabloları kaskın içerisinde size rahatsızlık vermemesi açısından olabildiğince ince kablolardan tasarlanmıştır. Dolayısıyla e, bunların montaj esnasında pedlerin arka tarafında herhangi bir yere sıkışmaması, gergin kalmaması ve kırılmaması gerekiyor. Buna montaj esnasında dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Kulaklık ve mikrofonlarımız su konusunda dayanıklı değiller. Çünkü kaskın iç tarafında kaldıklarından dolayı öyle bir ihtiyaç söz konusu olmadı. Çene açılır kasklarda, çene açılır mikrofonlarda e, sünger her zaman zaten üzerinde geliyor. Ancak sünger eskidiği zaman yenisini almadıysanız, mikrofonu şu şekilde süngersiz kullanıyorsanız şayet, şöyle göstereyim. Mikrofonun bu tarafındaki girişinden içerisine su kaçarsa mikrofonunuz bozulacaktır. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Eğer ki süngeriniz yoksa kesinlikle mikrofon süngeri alıp takmanız lazım.
Ürünlerimiz faturalı ve garantili olup satış sonrası destek ve yedek parça temini bulunmaktadır. Peki ürünü nasıl satın alabilirim diye düşünüyorsanız ürünü Kaan Elektronik sitesinden alabileceğiniz gibi pazar yerlerinden de satın alabilirsiniz. Sorularınız için WhatsApp hattımıza mesaj atabilir, müşteri hizmetlerimizi arayabilir, dilerseniz mail atabilirsiniz. Ürün hakkındaki detaylı bilgilere ve ürünün satış bağlantılarına aşağıdaki açıklamadan ulaşabilirsiniz. Bizleri sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi unutmayın. Esen kalın.